Allah Allah. Nerede bunlar? Fırat. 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 S- sen nasıl oldu da çıktın?
Ne o? Yeni mi aklına geldim?
Görüş günlerine kabul etseydin o zaman. Niye benim suçum oldu bu?
İlk günden neredeydin? Azizci'nin başında mı?
Bir dakika, bir dakika. Annem anlatmadı mı sana hiçbir şey?
Anlattı.
Ee, niye soruyorsun o zaman? Hastanede yattım, zehirlendim, ölümden dönüyordum. Kaç kere kanım değiştirildi, anlatmadım sana bunları.
Bak kadın bunların hepsini anlatacağını anlattı kız.
Sen bana inanmıyorsun.
Ben artık kimseye inanmıyorum.
Tamam. Tamam, gidelim hastane gel.
Bak dokunma!
Fırat ne diyorsun sen?
Bana bir daha asla dokunma diyorum. Hangi harfi anlamadın?
Fırat ben ne yaptım? Suçum ne benim? Tamam, tamam, tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi sen sakin ol, dinlen biraz, yarın konuşalım.
Yarın. Yarın ne zaman? Hı? Babam beni görünce krize girdi. Hastaneye kaldırdılar. Tekin ve Ahmet! Çünkü babamın oğulları onlar. Babam öz oğlunu görünce krize girdi. Yarın ne zaman?
Babam hastanede mi?
Ya bırak artık şu masum kız ayaklarını! Babam, annem, Ceylan, ben. Hepimiz senin yüzünden bu haldeyiz. Bir şey diyeyim mi? Sen bu evin lanetisin. Ceylan! Yok. Nerede? Yurt dışında okuyor. Ne alaka?
Fırat ben ne yaptım? Ne suçum var benim?
Ya bak şimdi biri bizi duysa der ki nankör Fırat. Ama bak sana bir öneri. Sar başa. En başa dön. Sen herkesin işine burnunu sokmasaydın hiçbirimiz bu halde olmayacaktık.
Fırat yeter artık! Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Duyuyor. Ben ne dediğimi çok iyi duyuyorum.
Bak ben düşündüm. Ben dört ay boyunca düşündüm. Kafayı yedim, delirdim. Senin yüzünden bu haldeyiz. Sen herkesin işine burnunu soktuğun için bu haldeyiz. O Aziz denen adamı da, Kerem'i de sen ailemize bu kadar soktun. Ceylan...
Yeter! Yeter!
Babam senin gözlerinin içine baktıkça annem kafayı yedi. Ve bunu bile bile seni bizden daha çok sevdi.
Yeter Fırat. Yeter.
Yetsin o zaman.
Hadi abicim tut.
Hadi.
Gel Faik amcam.
Hasibe abla sen odanın kapısını aç.
Bir adım daha. Hadi Faik. Bir adım daha.
Tuttum tuttum. Tamam. Tamam Faik amca, tutuyorum seni.